Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Eşref Gümüşsay. Bugünkü videomda sizlere Dijitsu Android TV'lerde ve diğer marka Android TV'lerde uygulama nasıl yüklenir veya APK nasıl yüklenir onu anlatmaya çalışacağım elimden geldiğince. Bu konuda tekrar gene birçok mesajlar aldım. Gerek kanalımda ve diğer sosyal medya hesaplarımda. Öncelikle arkadaşlar, televizyonumuzu açtığımız zaman her televizyonun kendi uygulaması olan APK marketine yani giriyoruz. Önce buraya bakacağız. Şimdi diyelim ki ne yükleyeceksiniz? Şu an aklıma da gelmiyor. Mesela diyelim burada herhangi bir program yükleyeceksiniz. Buradan yüklerken nasıl diyeyim? Mesela şu temizleme programı. Bunu yüklediğim zaman arkadaşlar şurada indirin ve yükleyin der yazar. Ona tıkladığınız zaman televizyonunuza yüklüyor. Yani televizyonunuza yüklenecektir arkadaşlar. Şimdi diyelim ki burada bulamadınız. Şurada arama yerine geliyorsunuz. Önce kenara gelin. Buraya mesela diyelim ki TikTok yükleyeceğiz. Şuradan TikTok yazıyoruz. Bakın görmüş olduğunuz gibi TikTok çıktı. Veya Facebook. Yani bilmiyorum sizler ne tür uygulama yükleyeceğiniz. Ben mesela diyorum. Facebook'ta çıktı. Ya da diyelim Instagram. <clears throat> Instagram da çıktı arkadaşlar. Diyelim ki yükleyeceğiniz program veya yükleyeceğiniz uygulama, oyun bu televizyonun kendi APK marketinde yoksa direkt ne yapıyoruz? Buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Televizyonumuzun internet tarayıcısına giriyoruz. Eğer sizde Chrome yoksa Chrome'u yükleyin. Chrome yoksa şurada tarayıcı var. Şurada browser diye yazıyor. Bakın. Ben de browser tarayıcı olarak geçiyor ama ben genellikle Chrome'u kullanıyorum. Siz hangi tarayıcıdan girerseniz girin fark etmiyor. Buraya atıyorum. Demin ki dediğim gibi TikTok'u orada bulamadınız veya Facebook'u orada bulamadınız veya Instagram'ı orada bulamadınız. Hemen buraya TikTok yazıyoruz. Ben daha önce yazmıştım. TikTok boşluk APK, sonuna APK yazıp arattırıyoruz.
Evet. Buradan herhangi bir siteden indirebilirsiniz arkadaşlar. Ben girmiyorum. Çünkü YouTube telif hakkı koyuyor. Buradan çıkalım. Tekrar şöyle yapalım. Diyelim ki Facebook. Gene aynı şekilde Facebook yazıyoruz arkadaşlar. Boşluk ve sonuna APK yazıyoruz. Ve arattırıyoruz arkadaşlar. Buradan da dediğim gibi herhangi bir siteden Facebook'u indirip televizyonunuza kurabilirsiniz. Diyelim ki indirdiğimiz dosyalar nereye gidiyor? İndirdiğimiz APK dosyaları nereye gidiyor? Hatta şurada ben Instagram'ı da yazayım. Öyle gelmişken Instagram, uzatmadan şöyle direkt Instagram boşluk APK yazıyoruz ve arattırıyoruz. Buradan da herhangi bir siteden Instagram'ın APK dosyasını indiriyoruz arkadaşlar. Şimdi diyelim ki bunları indirdik. APK dosyası nereye gidiyor? Şuradaki görmüş olduğunuz ok işaretin üstüne geliyorsunuz arkadaşlar. Ben Dijitsu Android TV'ler için söylüyorum. Diğer marka Android TV'ler için de dosyalarıma giriyorsunuz. Dosyalarımdan veya kaynak bölümünden giriyorsunuz. Download klasörün içinde olacak arkadaşlar. Ben buradan kestirmeden giriyorum. Evet. Dediğim gibi ortam veya dosyalarım diye geçiyor bazı Android TV'lerde. Ortama geliyoruz arkadaşlar. Buradan Download klasöre geliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi daha önce ben indirmiştim Chrome tarayıcısından. Facebook, Instagram ve TikTok. Hemen bir tanesini üstüne geliyoruz. Kumandamızdan ok işaretine basıyoruz. Bize bir uyarı gelecek. TikTok yüklensin mi diye. Uyarın gelmesini bekliyoruz arkadaşlar. Evet, uyarı geldi. Şuradan alttan yükle diyeceğiz. Şöyle aşağı doğru kumandamızın aşağı ok tuşuna basıp tekrar yükle üstüne gelip oka basıyoruz. Ve şu an TikTok televizyonumuza yükleniyor arkadaşlar. Yüklenmesini bekleyelim.
Yani şunu söyleyeyim arkadaşlar, televizyonunuzun kendi uygulama menüsünde aradığınız oyun, uygulama yoksa tarayıcıdan, browser'den, Chrome'dan, ne bileyim Opera Mini'den herhangi bir tarayıcı kullanıyorsanız o tarayıcıya giriyorsunuz. Atıyorum TikTok yükleyeceksiniz. TikTok yazıp boşluk bırakıp APK yazıp arattırıyorsunuz ve herhangi bir siteden TikTok'un APK dosyasını televizyonumuza indiriyoruz. Televizyona indirmiş olduğumuz APK dosyası da dediğim gibi televizyonumuzun dosyalar, ortam, kaynak gibi yerlerden Download klasörün içinde çıkacak arkadaşlar. Az önce yaptığım gibi kumandayla üstüne geleceksiniz. Ok tuşuna basıyorsunuz ve bize bir uyarı geliyor, TikTok yüklensin mi diye. Yükle diyoruz ve şu an TikTok yükleniyor arkadaşlar. Bu biraz uzun sürdü. Yüklenmesini bekleyelim. Şimdi bazı arkadaşlarımız der ki yüklenmeden çıktım filan derler, inanmaz. Evet, görmüş olduğunuz gibi uygulama yüklendi. Buradan arkadaşlar bitti veya aç diyoruz. Biz en başta tabii ki bitti diyelim. Buradan geri geliyoruz. Bir daha geri geliyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki TikTok'u yükledim ama uygulama menüsünde yani home tuşunda TikTok'u bulamıyorum. Ne yapacağız arkadaşlar? Şuradaki artı işaretin üstüne geliyoruz kumandayla. Oka basıyoruz. Buradan TikTok'u bulup tekrar üstüne oka basıyoruz arkadaşlar. Yani ok tuşuna basıyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi TikTok bizim uygulama menüsünün içine, yani kısa yol diyelim bunlara, kısa yolun içine eklenmiş oldu. Şimdi uygulamayı açacağım ama YouTube telif hakkı koyar olduğu için koymaması için uygulamayı açmıyorum. Bugünlük videom bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Dediğim gibi kafanıza herhangi bir soru takılırsa veya yapamazsanız, bir yerde takılırsanız bu videonun altında yorum yapabilirsiniz. Elimden geldiğince sizlere tek tek yardımcı olmaya çalışacağım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.